Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nisan ayımızın Başak Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çok ince ruhlu, çok böyle nazik bir yapınız var. Bazılarınız için diyorum. Çabuk kırılgansınız ama bazı olaylarda da başarıyı seven birisiniz. Evet, yine tam lafın üstüne de basarak söyleyeceğim. Bir şeyin başarısını kutlayacaksınız. Elinizi kaldırmışsınız. Kollarınızla sevinerek bir olayın başarısını kutlayacaksınız. Yani hanenizde bir başarı kutlaması vardır arkadaşlar. Evet, yine haberleriniz var. Arka arkaya alacağınız haberler sizi sevindirecektir. Evet, yine arkanızdan konuşanınız var. Bir yılan çıktı arkadaşlar. Yılan bu yorumlarımızda iyi bir şey değil. Dost değil yani. Yılan dost değil diyelim. Evet, arkanızdan konuşan birkaç kişi var. Bu uzaktan, yakından, çevreden, akrabadan hepsini kapsıyor. Ama siz zamanı geldiği zaman bu kişilerin ağzına kilit vurmasını bileceksiniz. Çünkü arkanızdan konuşanlarınız çok. Evet, yine iki bayan bir erkek ağız ağza vermişler arkadaşlar. Sanki böyle sürekli 24 saat hanenizi böyle konuşan, gözleri üzerinizde olan bu üç kişi. Bunlar üçü de zaten yabancı değil. Üçü de zaten bir ailenin ferdi diyebilirim arkadaşlar. Evet, deniz yollarınız var arkadaşlar. Deniz yolu var. Ama bu gideceğiniz deniz yolu da iyi. Çok aman aman bir şeylik de yok. Açık. Dediğim gibi bu deniz yolu var. Temiz, açık ama karar size kalmış olan bir şeydir. Yine bir müjdeli haber alacaksınız. Çok sevineceksiniz arkadaşlar. Bu ayrı bir haberdir. Müjdeli haberler alacaksınız. Evet, bir arkadaşlar bir hediye, bir paket gibi bir şey var. Bir hediye, bir paket gibi kapınıza gelecek. Şaşıracaksınız. Yani bu size de bir sürpriz olabilir. Evet, duygusal anlamda arkadaşlar ilişki yaşamak, yani yaşamış olan kişide bir barışma var. Ayrılmış olan bazılarınız için diyeceğim, ayrılmış olan arkadaşlarımızda tekrar bir dönüş olayımız var. Yani bir barışma, bir birleşme var arkadaşlar. Yeni ilişki yok. Şu anlık yeni bir ilişki görünmüyor bu Başak Burcu olanlarda. Evet, bir bayrak var arkadaşlar. Sanki zafer sizinmiş gibi bir şeyi kutlayacaksınız. Bakın, kutlamalar arka arkaya gelmiş. Evet, bir bayrağınız var. Çok güzel. Bir şeyin başarısını kutlamış gibi sevinçli bir ortam yaşayacaksınız. Evet, böyle bakıyorum.
İşle alakalı arkadaşlar genel yine demeyeceğim ama bazılarınızda böyle işe sırtı dönük olan kişiler var. İşten tamamen değil, bir müddet böyle sanki bir ayrılma kararı alınacak. Yani çalışmış olduğunuz yerden bir müddet ayrılma kararı var. Duygusal ilişkide de uzaktan bir gelen var. Tabii ki bu duygusal ilişki yaşamış olan bir kişi uzun zamandır o kişinin çevresinde, yakınında değildi. Bir uzaklaşma kararı almıştı ama nedense bir dönüş yolu var. Evet. Yani burada da tabii ki yine bir birleşme olacak arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz. Evet, tabağımızda da arkadaşlar yine isminin başında, ortasında, sonunda N harfli bir beyden haber alacaksınız. Bu da biraz tabii ki duygusal anlamdaki ilişkiye yakın bir yorum. İsminin başında, ortasında, sonunda dediğim gibi N harfli olan bir erkekten çok güzel müjdeli bir haber alacaksınız. Evet. Hep böyle çiftli çiftli ağız ağza verilmiş konuşmalar var arkadaşlar. Hep tabağımızda bu Başak Burcu olanlardan tabakta hep çift çift, bayan erkek, bayan erkek, böyle ikili ikili hep konuşmalar var. Bu da ne demektir? Tabii ki ayrılmış olan kişilerde, ilişkilerinde bir müddet uzak olan kişilerde bu da güzel bir şeydir. Bir birleşme olarak ifade ediyoruz. Evet arkadaşlar. Sıkıntı yok. Önümüzdeki zamanlarda çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Evet, gelişmeler yaşayacaksınız. Sağlık açısından da rahatlama var. Güzel haberler alacaksınız. Sağlık açısından da güzel haberler var. Rahatlama var. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Yani bu Başak Burcu'nda olan kişilerde herhangi bir sıkıntı yok. İleriye dönük çok güzel planlarınızı gerçekleştireceksiniz. Emeliniz ve kafanızdaki plan proje neyse bunu sırayla yavaş yavaş hepsini gerçekleştireceksiniz. Sıkıntı yok. Çok güzel de gelmiş bu Başak Burcu olan kişilerde. Evet arkadaşlar, bugün de Nisan ayımızın Başak Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenme ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kişisel bakım ücretlidir arkadaşlar. Ne konuda olursa olsun Bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah sağlık, sıhhat versin sizlere. Sevgiler, saygılar.